Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım, kızlar bir gitsin ama. Lan ne sıkıcı düğün aman sıkıcı. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Pis pis pis. Anasını sektiniz memleketi. Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamı. Bravo. Ayağına nazar değmesin. I see dead people. Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Lan!
Let me take a selfie.
İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Analar ağlıyor. Bir ben bilirim. Gözleri yaş. Bir ben bilirim.
Evet, başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum. Kelloyu götüne sokarım. Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyoruz lan?
Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Beyefendi böyle bir model tercih eder miyiz?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıveririm kızım.
Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha.
Hadi ben ondan istiyorum. Olmaz olmaz. Ben ondan istiyorum. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Ateist misin? Evet. Temizlik yapıyor mu? Evet. Ah ateistsin. Temizlik imandan gelir. Kapak olsun.
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya.
Çocuklar şimdi ilişki kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam.
Abi bir liran var mı abi be? yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Out, Charlie!
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır! Amına kodumun.
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazin mi var?
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dayısından bir çeyrek altın.